Kadına yönelik şiddet bir kırım seviyesine geldi. Her gün kadın cinayeti ve kadına yönelik şiddet haberleri maalesef hepimizin hayatına çok acı bir şekilde düşüyor. Fakat kadına yönelik şiddetle mücadele etmek yerine kadına yönelik şiddetle mücadele eden kurumları hedef alıyorlar. Mesela kadın cinayetleri durduracağız platformuna yönelik bir dava açıldı. Dehşet verici hakikaten, kadın cinayetlerini durdurmak isteyen, kamu yararına çalışan bir derneği neden kapatmak istersiniz? Çünkü o cinayetlerin üstünü örtmek istiyorsunuz. Diğeri Roza Kadın Derneği, merkezi Diyarbakır'da 2-3 ayda bir yöneticilerine, başkanlarına yönelik operasyon yapılıyor. Onlar da kadın hak ihlalleri üzerine çalışan bir dernek vasfında. Ve ne diyorlar? Kanuna ve ahlaka aykırı faaliyet yürütmek talebiyle kadın cinayetlerini durduracağız platformu hakkında fesih talebiyle açılan dava 1 Haziran'da görülecek. Biz 1 Haziran'da tabii ki o davada olacağız. Tabii ki kadın haklarını, kadın özgürlük mücadelesini savunmaya devam edeceğiz. Ve iktidarın bu konuda kadın cinayetlerini meşrulaştırma, İstanbul Sözleşmesi'ni reddetmekle, çekildik demekle aslında bütün dünyaya ilan edilmişti. Bu da onların çıktılarından bir tanesi.